Şimdi markete geldik. Yiyecek bir şeyler alacağız. İki tane börek alıyorum. Bir tane de bundan alacağız.
The pathways that have led us here were not the ones we followed. For a lady who has lost her way, 'cause I have searched around. Cold long nights and windy days, this journey has no ending. When this trip was starting new, we were promised a happy ending. Now we're singing like, ooh, we're lost souls now. We're lost souls now. Now we're singing like.
Bugün Köln'e gezmeye gidiyoruz. Şimdi arabaya bindik, yola çıktık. Yaklaşık yarım saatlik bir yolumuz var. Böyle kapatıyorum. Orada böyle açılmış olacak. Şimdi Tako'ya geldik. Burası giyim mağazası. Dün başka bir mağazada krem mont görmüştüm. Onun bedenlerine bakacağız. Burada var mı? Aa, bak bu pantolon. 20 euro. Bak bu da güzelmiş. 4.99'dan başlayan fiyatlarla. Bu güzelmiş.
Şimdi mağazadan çıktık. Size aldıklarımızı göstermek istiyorum. Videoda gösterdiğim bu siviti aldım. Bunun fiyatlarını da söyleyerek gideyim tek tek. Bunun normal fiyatı 15. 15'ten 4.99'a düşmüş. Kasada kız bize uygulamayı indirirsek %30 indirim kazanacağımızı söyledi. Uygulamayı indirdik ve bunun fiyatı 2 miydi? Evet. 1,5'a geldi. Bunun fiyatı 1,5'a geldi. Bir onu aldık. Bir tane de eşim pantolon aldı. Bu da böyle bir şey. Bunun da normal fiyatı 25'ten ona indirime gelmiş. Ekstra kasadaki indirimle birlikte 6.99, 7 euroya gelmiş oldu bize. Bu da ikinci parça. Böyle bir tişört aldım. Dik yakalı. Bunun da fiyatı 10 euro. 10 eurodan bize kaça gelmiş oldu kasadaki indirimle birlikte? Diğer fiş nerede?
Çantandaydı.
Bunun da indirimli fiyatı 10 Euro'dan 7.49, 7,5 Euro'ya gelmiş oldu. Üçüncü parça. Son olarak da kabinde denemiş olduğum montu aldım. Normal fiyatı 50 Euro'ymuş. 50 Euro'dan <laughs> 50 Euro'dan 30'a düşmüş. 30'dan da kasada 21 Euro'ya gelmiş oldu. Bu da son parça, dördüncü parça.
37.
Toplam 4 parça ürüne 37 Euro vermiş olduk.
Videoyu düzenlerken buraya kadar bir kapanış konuşması yapmadığımı fark ettim. Hafta içi aslında birçok kere video başlattım. Haftalık vlog tarzında bir video hazırlamak istemiştim. Ama sürekli planlarımız bir şekilde sekteye uğradı. Mesela en son Köln'e gidiyorduk. Köln'e gittik ama arabayı park edip gezebileceğimiz hiçbir yer bulamadık. Arabayı hiçbir yere koyamadık. Her yer çok kalabalıktı, çok doluydu. Orayı gezemedik. Hadi dedik bir alışveriş mağazası var. Oraya gidelim. Türklerin bir alışveriş mağazası. İçinde mobilya, işte yemek takımları, yatakların olduğu, halıların olduğu bir mağaza. Burası çok küçüktü. Küçük bir dükkan gibi bir yerdi. Çok fazla gezilecek bir şey yoktu içerisinde. Çoğu raf zaten boştu. Onu da çekemedim. Oradan sonra hadi dedik Metro Market'e gidelim. Oraya gittik, arabayı aldık, içeriye girdik. Kapıda sadece işletmelere özel olduğu bir giriş kartının olması gerektiği, işletmeye ait bir giriş kartının olması gerektiğini öğrendik. Tekrar Metro Market'e de giremedik. Yani bir şekilde sürekli başlattığım videoların devamını getiremedim. Ufak bir alışveriş yapmıştık. Bunu çektim. Buraya kadar çektiklerimden bir video oluşturdum. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.